Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 18. bölümünden Ayşe ve Ferit'in romantik ve birbirlerine oldukça yakın fotoları gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Kalp Yarası dizisinin bu çifte kumrularını artık yarın 18. bölümde izleyeceğiz. Çok güzel fragman oldu ve çok güzel fotolar izledik. Artık 18. bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.